Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi Fıkıh dersimizde bu fasılda kalmışız. İnşallah bugünkü dersimizde bu fasıldan itibaren okuyacağız. Faslun, bu fasıl ki talaku boşanma hakkındadır. Talak kelimesi lügat manası herhangi bir bağı çözmek demektir. Şer'i ıstılahta ise evlilik bağını çözme manasında, yani boşanma demektir. Boşanma kardeşler, İslam'ın helal saydığı caiz olan durumlardandır. Fakat gereksiz yere veya çok küçük şeylerden dolayı keyfi boşanmalar, keyfi boşanmalar Allah'ın buğz ettiği, yani sevmediği helallerdendir. Yani yine helaldir ama Allah'ın sevmediği, buğz ettiği helallerdendir. Ve telaku, talak boşanma darbani iki darptır, yani iki kısımdır. Birincisi sarihun, açık boşanma. İkincisi ve kinayetün, kinayeli boşanma. Sarih kardeşler, yani erkeğin karısını apaçık lafızlarla, kesinlikle söylediği laflardan boşanma, boşanmanın anlaşıldığı kelimelerle eşine eşini boşadığını söylemesidir. Kinaye ise hem boşama anlamını içerinde, içerisinde taşıyan hem de boşama dışındaki anlamları da taşıyabilecek lafızlarla eşini boşamasıdır. Bu da kinayeli boşanma diyoruz. Yani talak darbandır. Yani iki kısımdır. Birincisi sarihun, açık. Diğeri de kinayeli boşanma. Şimdi ilk olarak anlatıyor. Fes sarihu, sarih talaka gelince. Yani açık olan talak. Selâfetü elfazin, üç lafızdadır. Birincisi et talaku, boşanma kelimesi. Yani eğer erkek hanımına tallaktuki derse, yani seni boşadım, tallaktuki, bu sarih boşanma elfazıdır. Yani sarih boşanma lafızıdır. Erkek karısına bunu söylediğinde bundan farklı bir mana anlaşılmaz. Yani erkek hanımını boşamış olur. Veya el firaku, ayrılma. Yani erkek hanımına faraktuki derse, yani senden ayrıldım. Veya el e, veya sarrahu. Sarrahu da serbest bırakma. Yani sarrahtuki, seni serbest bıraktım derse sarih lafızlar söylemiş olur. Yani açık lafızlarla eşini boşamış olur. Fakat kardeşler, burada çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu saydığımız üç lafız Arapçada sarihtir. Yani mesela erkek hanımına tallaktuki veya faraktuki veya e, sarrahtuki dediğinde Arapçada kesin lafızlarla hanımını boşamıştır. Ama biz bunları Türkçe'ye çevirdiğimizde mesela tallaktuki senden boşandım, faraktuki senden ayrıldım, sarrahtuki seni serbest bıraktım. Bu üç lafızdan yalnızca birincisi sarih boşanma lafızıdır Türkçe'de. Zira faraktuki, yani çevirisi senden ayrıldım lafzı Türkçe'de farklı manada gelmektedir. Yani içerisinde tamamıyla boşanma manasını taşımıyor bizim Türkçemizde.
O yüzden Türkçe'de erkek hanımına senden ayrıldım veya seni serbest bıraktım dediğinde sarih lafızla boşamış olmaz. Kinayeli lafızla boşamış olur. Çünkü Türkçe'de bu şekilde kullanılıyor bu kelimeler. Ama Arap lügatında tallaktuki, ha bu arada sarih olarak Türkçe'de yalnızca şu birincisi vardır. Yani seni boşadım demelidir. Erkek hanımına seni boşadım dediğinde apaçık bir şekilde hanımını boşamıştır. Ha diğer kelimelere gelince mesela faraktuki çevirisi senden ayrıldım. E, senden ayrıldım kelimesi boşanmayı da içinde barındırıyor. Farklı lafızları da farklı manaları da içinde barındırıyor. Seni serbest bıraktım da yine boşanmayı da içerisinde barındırıyor. Farklı lafızları da farklı manaları da içinde barındırıyor. Yani mesela erkek hanımına seni serbest bıraktım dediğinde şunu kastetmiş olabilir. Hani belki kendisinden izin almıştı. Annem gide gidebilir miyim diye. O da sarrahtuki. Yani seni seni serbest bıraktım. Serbestsin, hani gidebilirsin. Burada boşanma lafzı yok. Yani e, işin kısacası şu son iki lafız Türkçe'ye çevirdiğimizde sarih boşama lafzı olmuyor. Kinayeli boşama lafzı oluyor. Türkçe'de yalnızca ve yalnızca şu birincisi, yani tallaktuki, seni boşadım lafzı sarih boşama tipindendir. Ha, Arapçada ise bu üç lafız da sarih boşama lafızlarındandır. Ve la yeftekiru, muhtaç değildir. Sarihut talaki, sarih talak, yani apaçık lafızlarla söylenmiş olan talak muhtaç değildir. İle niyeti, niyete muhtaç değildir. Yani velev ki erkek bu lafızları eşini boşamama niyetiyle de söylemiş olsa hanımını boşamış olur. Çünkü apaçık ona seni boşadım demiştir. Şakayla bile olsa, dikkat edin, şakayla bile olsa erkek hanımına sarih lafızlarla seni boşadım dediği anda hanımı boş olmuş olur. Bir diğeri vel kinayetü, kinayeli. Küllü lafzin, peki bu kinayeli boşanma nasıldır? Küllü lafzin, her lafız ki ihtemele, ihtimal ediyor. Et talaka, talakı ve gayru, talaktan başkasını. Yani ondan başkasını, talaktan. Talakı ve talaktan başkasını ihtimal eden lafızlar. Örneğin erkek hanımına git annengilin evine derse, seni annengilin evine gönderiyorum. Git annengilin evine. Şimdi bu söz kinayeli bir sözdür. Acaba bunu derken talakı mı kastetti? Yoksa annengilin evine gidebilirsin veya kavga etmişlerdi. Yani e, bir kavga tutuşmuşlardı. Bu kavga sonucunda erkek hani kafasını dinleme babında e, eşine dedi ki git biraz annengilde kal. Bunu söyledi. Git biraz babangilde kal şeklinde söyledi. Şimdi bu söz, git babangilde kal sözü, İçerisinde talak lafzını da barındırıyor. Bu manayı da hamlediyor. Talaktan başka manaları da hamlediyor. İşte bu tür durumlar yeftekiru muhtaçtır ile niyeti niyete muhtaçtır. Yani erkek ne niyetle söyledi? Eğer boşanma niyetiyle hanımına git babanın evine demişse hanımını boşamış olur. E bunu nereden e, nereden anlayacağız ki hangi niyetle söyledi? Kadın kocasına sormalıdır. Sen ne niyetle bana bunu söylüyorsun? Hani sen e, beni boşama niyetiyle mi söylüyorsun? Eğer erkek evet seni boşama niyetiyle git babanın evine dedim dedi anda bu kinayesini açıklamış oldu. Böylelikle talak gerçekleşmiş oluyor. Yani erkek o niyetle, yani boşama niyetiyle kinayeli lafızlarla da olsa hanımına söylediğinde hanımına e, git babanın evine yani mesela veya seni serbest bıraktım. Bu tür lafızlar söylediğinde bu durumda e, boşanma niyeti içerisinde barındırıyorsa, yani o erkek bu niyetle bunları söylemişse hanımını boşamış olur. Boşanma niyetiyle değil de farklı niyetlerle söylemişse boşanma hasıl olmaz. Ama niyeti e, yani e, sarih talakta böyle değildi. Sarih talakta o lafızları söylediği anda kadın boş oluyordu. Ve nisa'u kadınlar fi onun hususunda. Yani talak hususunda kalsın. Kadınlar darbani iki kısım üzeredir. Edderbun bir kısım ki fi, fi talakihinne onların boşanması onların boşanmasında vardır. Ne, ne vardır? Sünnetün sünnet ve bid'atun bid'at. Kardeşler buradaki sünnet ve bid'at kavramı helal haram manasında. Yani birinci kısım kadınlar ki onların talakı, onların boşanması helalliği ve haramlığı barındırıyor. Ve hunne onlar da zevatül haydi hayız sahibi kadınlardı. Yani hayız gören kadınlar. Şimdi kardeşler bunu ilk başta e, söyleyelim, sonra ibareyi okuyalım ki e, kafanız karışmasın. Erkek hanımını hayızlıyken, hayız görüyor olduğu esnada, hayız kanı görüyor olduğu esnada boşarsa buna bid'i talak diyoruz. Yani bid'at talak, yani haram talak diyoruz. Ve bunun yanında eğer hanımını temizlik halinde boşarsa, bakın temizlik halinde boşarsa ve o temizlik halinde de hanımıyla hiç cima etmemişse buna da sünnet talak, yani helal olan talakı diyoruz. Ha, haram olan talakta mesela bir, er, bir erkek hanımını hayızlıyken boşamışsa bu haram talaktır. Talak gerçekleşmiyor mu? Gerçekleşiyor ama artı olarak erkek haram da kazanmış oluyor. Erkek haram da kazanmış oluyor. Şimdi burada söyledi ki e, kadınlar diyor iki kısımdır. Birincisi eddarbu fi talakihinne, onların talakında var helallik ve haramlık. Bu helallik ve haramlık hayızdan kaynaklanıyor. O zaman ikinci kısım da ikinci kısım da onun talakında helallik haramlık yok. Yani mesela hayız görmeyen kadın. Mesela bir kadın hayızdan kesilmiş, hayız görmüyorsa artık bunun talakının sünni talak, bid'i talak olması gibi lafızlar yoktur. Yani bu herhangi bir durumda bu kadın boşanabilir.
Şimdi birincisi eddar, bu birinci kısım, yani kadınların kısımlarından birincisi fi talakihinne, onların talakında var sünnetün sünnet ve bidatun bidat, yani helal ve haram. Ve hunne onlar da zevatul haydi hayız sahibidir. Fe sünnetü helal olan talak şudur ki en yuqi'a vakı olmasıdır. Et talaka talakın vakı olması fi tuhrin temizlikte. Gayri mucami'in fihi, bir de o e, temizlik içerisinde de erkek cima etmemiş olacak. Erkek cima etmemiş olacak. Bu durumda erkek, yani hanımı temiz durumdaysa, hayızlı değilse ve o temizlik durumu içerisinde de cima etmemişse eşini boşadığında buna sünni talak diyoruz. Yani helal olan talak. Ve bid'atun, yani talak bid'i ise, yani haram olan talakta en yuqi'a vakı olmasıdır. Et talakat, talakın fi haydi, hayızda vakı olmasıdır. Yani mesela erkek hayızlı bir karısını, hayızlı bir kadını boşarsa bu durumda haram kazanmış olur. Ev fi tuhrin veya temizlikte vakı olması ama o temizlik o temizlik ki cami'aha cima etti fihi, yani o temizlikte cami'a o erkek cima etti ha o bayanla. Yani o temizlikte de erkek bayanla cima ettiğinde, cima ettikten sonra eşini boşarsa bu da yine bid'i talaktır. Haram olan talaklardandır. Ve darbun. İkinci kısım ise leyse fi talakihinne, onların talakında yoktur. Sünnetun, yani helallik yok. Ve la bid'atun, haramlık da yok. Yani sünni ve bid'i diye bir şey yok. Çünkü buna sebep olan, yani kadının talakının haram veya helal olmasına sebep olan hayız görmesi. E hayız görmediğinde bu durum ortadan kalkmış oluyor. Yani bu tür kelimeleri kullanmaya gerek yok. Ve hunne onlar da erbaun dört kısımdır. Birincisi es-sagiretu, küçük kadın. Mesela hayız görmemiş bir kadın, hayız hiç görmemiş bir kadın. Yani bu kadın zaten hayız görmediği için erkek herhangi bir durumda eşini boşayabilir. Vel eisetu, eise ise menopozlu olan kadın, yani adetten kesilmiş olan kadın. İkin, e, üçüncüsü de el hamile, hamile olan kadın. Zira hamile olan kadın da hayız görmez. Bir diğeri de muhteli'atu muhteli'a, yani hulu ile boşanan kadın. Bir önceki konuda işlemiştik. Hulu ile boşanan kadın, yine bunlarda, yine bu tür kadınlarda. Ha bu arada elleti yine o kadın ki lem yedhul biha, ona duhul etmedi. Yani onunla cinsel ilişkide bulunmadı. Cinsel ilişkide hiç bulunmamış olduğu kadın. İşte bu sınıflara baktığımızda kardeşler, bunlarda sünni talak, bid'i talak gibi kavramlar yok. Yani zira bunlar hayız zaten görmedikleri için herhangi bir durumda eşleri bunları boşayabilir.
Birincisi söyledik ki küçük yaşta olan, diğeri menopoz olan, üçüncüsü hamile olan, bir diğeri de hulu ile boşanmış olan yani muhteliat olan kadın. Bir diğeri de aslında burada bir vav harfi olsa da daha güzel olacaktı. Velleti, o kadın ki lem yedhul biha, ona duhul olmadı. Yani ona erkek onunla cinsel ilişkide bulunmadı. Mesela diyelim bir erkek kadınla evlense onunla hiç ilişkide bulunmamışsa e, bu kadını direkt olarak boşayabilir. Direkt olarak boşayabilir. Bu durumda da yani sünni talak, bid'i talak söz konusu değildir. Kardeşler, böylelikle bu konuyu bitirmiş olduk. Bu fasla gelmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.